Hey, ne yapıyorsun sen ya?
Şimdilik bir şey yapmıyorum canım. İzin verirsen yapacağım.
Vermiyorum, çık dışarı.
Tuvaletim var kızım.
Benimle kızım diye konuşma. Çık dışarı çabuk.
Bak, sadece tuvaletimi yapacağım ve çıkacağım.
Hayır, hemen çıkacaksın.
Tamam kızma, benim küçük jeneratörüm, tamam.
Gıcık!
Aa,
Çık dışarı!
görmedim seni, burada mıydın? Görünmez olunca ben de görmüyorum.
Çok komik, çık dışarı!
Ya amma sorun yaptın ha. Bir saattir çıkmıyorsun, ne yapayım? Sıkıştım.
Yaptığın çok kabaydı biliyorsun değil mi?
Evet, çok pis bir şeydi.
Bir de kabul ediyorsun yani.
Evet, çok pis bir şeydi ama vücudumda daha fazla tutamadım canım, ne yapayım?
Ha ha, çok komik.
Şşt! Ya sabah sabah neyi paylaşamıyorsunuz?
Küçük hanıma espri beğendiremiyoruz.
Bana küçük hanım diyemezsin.
Küçük hanım deme, kızım deme.
E deme, benim bir adım var. Aylin, çok kolay. Aylin. Senin için bile kolay, ezberleyebilirsin.
Aa, uzatmayın ama artık.
Canım nasıl isterse öyle seslenirim.
Gıcık ediyorsun beni, gıcık. Ne oluyor burada?